Herkese merhabalar.
Karne görüş işlemlerinizi kolayca yapabilmeniz için bu videoda birlikteyiz. Öncelikle Google Chrome açıp ekranda görülen adrese giriş yapınız. Chrome uzantı ekle bölümüne tıklayınız ve uzantı ekleyiniz. E-okula giriş yapınız ve karne görüşü öğretmen bilgileri bölümünden kendi sınıfınızı seçiniz. Daha önce Word dosyasına eklemiş olduğunuz karne görüşlerinizden birini kopyalayıp e-okul sayfasına yeniden açınız. Öğrencileri listeledikten sonra eklediğiniz uzantılar kısmından iki seçeneği aktif hale getiriniz. Kopyaladığınız karne görüşünü yapıştırıp Kaydet butonuna basınız.